Herkese selamun aleyküm. Arkadaşlar ne var ne yok? Nasıl gidiyor? Ankara'dan çıktım, İstanbul'a doğru gidiyorum. Eşyalarını al hazırlıklı gel dediler. Muhtemelen Avrupa'ya çıkıyorum. Ama nereye gittim henüz net değil. Seçenekler arasında Almanya var, İtalya var, Polonya var, Çek Cumhuriyeti var, Fransa var. Muhtemelen bunlardan birine gideceğim ama henüz program belli değil. Bu cumartesi ya da bu pazartesi çıkarım. Şu anda da Ankara'dan İstanbul'a geçiyorum. Her şeyim hazır. Gayet düzenli bir şekilde, sakin bir şekilde hazırlandık. Ondan sonra da Allah izin verirse artık ne zaman olur bilmiyorum da yola çıkacağız. Sabah saat 6 gibi falan çıktım. Şeye kadar geldim. Türksan'a kadar geldim. Hiç otobana girmedim. Tonajım hafifti çünkü. Hiç otobana girmedim. Türksan'a bir 45 yaptım. Şu anda da yaklaşık 44 dakikadır falan yoldayım. Akyazı Mudurnu kavşağındayım. 2 saat, 2,5 saat, en geç 3 saati falan garaja girmiş olurum. Ondan sonra da ne vardı? Bugün hazırlanacak bir şey yok. Her şey hazır zaten. Evraklar, şunlar bunlar, her şey hazır. Zaten takografımı saat 6'da açtığım için, hatta 5 küsürde açtığımda, 6'da açtığım için akşam 7'de de kapatırım arabayı. İstirahate yatırırım. Yarın sabah da 9'unu yapsın. Ondan sonra da yolumuza, işimize, gücümüze bakarız. Hengameli bir yolculuktan herkese selamun aleyküm. Aşti'deyim. Bugün ayın 18'i pazar. Yarın sabah 8.30'da uçuş var. O yüzden otobüsle İstanbul'a, oradan da Esenler'den İstanbul Havalimanı'na, oradan da Fransa'ya, Marsilya'ya. Bugün bu tur böyle oldu. Arabayı verip gelmem gerekti Ankara'ya. Arabayı gönderdikten sonra otelde kalmadım. Ankara'ya geldim. İşlerim vardı. Şimdi de Otobüsün gelmesini bekliyorum ama ya aslında ben çok metrodan bilet almıyordum ama saati sadece bunun uyuyordu. Dakika bir gol bir. Araba perona yanaşmadı. İnşallah bir sıkıntı olmadan, gecikmeden gidebileceğiz yani. Terminale indim. Oradan hava binip havaalanına geldim. Saat şu anda 4 falan. Vallahi bugün böyle ayakta geçirdik günü. Çok nadiren de olsa böyle şeyler olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Bu da bizim işin artık cilvesi mi? Ne olarak algılarsanız öyle bir durum. Şimdi buradan bir ATM bulup üzerimizdeki parayı bir çenç etmemiz lazım. Ondan sonra da yavaştan dış hatlar, biletin çekini vesairesi derken herhalde bir saati buldururuz ya. Evet, Marsilya'dayım. Yeni indim. Yaklaşık 3,5 saat falan sürdü. Şimdi de servis gelecek. Servis geldikten sonra da otele geçeceğiz. Hava fena değil. Var bir 15-16 derece falan. Havaalanı da bu şekilde. Otelde kayda devam inşallah. Hadi bakalım, dikkat edin. Odadayım. Burası değil tabii ki. Şurası tam olarak benim odam burası. Bir de araba tahsis ettiler gezerim diye. Bu işin gırgırı şamatası tabii. Ya ister istemez ilk kez geldiğim bir ülke olduğu için ufak tefek şeyler oluyor, böyle yabancılıklar oluyor ama çok sıkıntı değil. Odamı da göstereyim. Şöyle. Burası. Duşu, ıvırı zıvırı her şeyde var galiba. Bakayım. Işık. Kartı takmak gerekiyor mu? Yok. Bu şekilde. Güzel. Bence başarılı.
Tepsi güzel. Tak.
Ya şu Tom şeyin Jerry'nin yediği peynirden değil mi ya?
Aynen Tom ve Jerry peyniri. Bizzat kendisi. Hadi bakayım göreyim seni bir kes.
Herhalde buydu benim söylediğim peynir ya. Lan tabak almayı unutmuşum ben.
Al tabak.
Teşekkür ederim.
Şimdi bak şunu şöyle koyuyorsun, tamam mı? Şöyle. Bir tane de yumurta saplıyorsun bunun içine. <laughs> Çiçek paket oluyor.
Bunlar neymiş?
Şey içmeyelim ya. Neydi?
Nutella olması lazım ya.
Hı?
Nutella yok mu?
Nutella mı?
Bunlar kardeş şey olmasın.
Hangileri? Olabilirler evet. Tamam.
Bir tane şunu alayım, şunu bırakayım da.
Ne? Bundan mı?
He, bir tane şunu bıraksana bir tanesini.
Günaydın kardeş.
Bardak nerede lan? Bardak şurada.
Neye baktın kardeşim? Tamam. Süper.
Kanka şurada portakal suyu da var ha.
Nerede? Evet, kahvaltı işi tamam. Yumurta, krep, kruvasan, portakal suyu. Bir de meyve salatası.
Kardeş bu elma suyu ya. İçen elma suyu içmedim mi? Elma suyu içer mi?
İçmedi elma suyu.
Hı?
Bende de var. Sen de yanlış.
Portakal.
Elma suyu mu?
Bilmiyorum ki.
Elma suyu işte ya.
Portakal suyu candır. Gelin. Fırından geliyorum. Ekmek aldım. Şöyle. Buradan otele geçiyoruz. Otelden de servisle beraber limana gideceğiz. Trafiği çok saçma sapan bir trafiği var buranın ya.
Otobüs yolculuğu bitti. Limandayız. Gemi geldi fakat yanaşmıyor. Muhtemelen bir beklediği, bildiği bir şey var. Hatta yanaşıyor mu? Aynen, hareket etmeye başladı. Yaklaşabiliyor muyum? Biraz daha yaklaşayım. Şöyle. Yanaşacak, arabaları indireceğiz. Son derece sakin bir liman. Çok iyi. Yani sakinlik konusunda mükemmel. Trieste gibi falan böyle bir kargaşası, böyle ıvırı zıvırı bir şey yok. Bakalım gemi ne zaman yanaşır, kapakları açarsa indirmeye başlayacağız. Fena bir balık yoğunluğu var maşallah. Şöyle. Buralarda yok. Bak şurada da var. Oo. Süper ya. Gemi yaklaşık bir yarım saat önce falan geldi. Artık gidiyoruz. Biraz da orada bekleriz herhalde. Ondan sonra da polis gelecek. Tahliye edin dediğinde arabaları indireceğiz. Anahtarı buldum. Üst kata doğru çıkıyoruz. Vallahi bayağı boş.
Maşallah gençlik başka bir şey işte bak. 2 metre bacak var gençlik.
<laughs> Evet, biraz uzun abi bacaklar benim ya. Rampayı falan iyi çıkıyor.
Baksana nasıl yürüyorsun bak. 1 metre atın ayağını.
Evet, biraz fark ediyor.
<laughs>
<laughs> Gemi bomboş gelmiş ha. Orada mı? Arabayı indirdim. Park sahasına çektik. Gümrük bekliyoruz. İyi. Çok da kirlenmemiş. Bakalım ne zaman gelecekler. Ne olacak? Bekliyoruz. Buzdolabı falan hiçbir şey korumaya almamış. Gayet her şey yolunda. Limandan anca çıkabildim. Tam yol ileri. Servon'a gidiyorum. Orada gümrük açtırıp oradan da farklı bir yere gideceğim. Bu videoyu iki part şeklinde paylaşacağım arkadaşlar. Tek part çok uzun oluyor. Hem montajı hem paylaşması uzun olduğu için iki parçada paylaşacağım. Bu ilk parçayı izledikten sonra bir 3000-4000 olana kadar herhalde o esnada da ben yeni videonun montajını bitirmiş olurum.
Selamun aleyküm herkese. A6 üzerindeyim. Paris'e 195 kilometre yolum var. Henin'e gidiyorum. 45 yaptık. Yani 45 bitmedi daha doğrusu. Bir tost falan bir şeyler yaptım. Kahvaltı mod. Şimdi de elimi yüzümü yıkayıp hazırlanıp yola çıkacağım. Bir 11-12 dakikam kaldı. Bu esnada da şöyle mola yeri çok yol kenarı parkı çok güzel. Çok beğendim. Yani Almanya'nınkiler güzel. Burası da oradan aşağı kalmaz. Ortamı görüyoruz. Şöyle banklar falan. İklim olarak da çok güzel. Orada da bir egzersiz parkı var. Yoldan gelenler belini açsın diye herhalde. Lavabosu, şusu busu da şurada. Vay, zemin çok güzel, yumuşacık. İki arabayız zaten. Bildiğim kadarıyla Fransa'da da iki arabayız şu anda. Başka gelen olmadı diye biliyorum. Bugün gümrük yetişmez. Saat zaten 3 falan oldu şu anda. Çok acele ettik ama yetiştiremedik gümrüğü. Sadece bir 45'e durduk. Onun haricinde sabahtan beri yoldayız. Yarın erkenden gümrüğe evrakları veririz. Yarın günlerden Perşembe, Cuma'ya kadar boşa çıkarım diye tahmin ediyorum. Eğer bir aksilik olmazsa. Parkları falan çok temiz. Çok beğendim. Çok başarılı. Bana da değişiklik oldu. İtalya seferinden sonra Fransa seferi. Diğer araba da orada. Körükleri de basmamışız. Leylek gibi kalmış havada. Güneşten de bir şey çekemiyoruz ki. Güzel olmuş, güzel. Pastacılığa çektim. Hızlı cila, pastacılığa demeyeyim de. Gayet iyi oldu. Şöyle. Bezle bütün arabayı sildim neredeyse. Hadi bakalım o zaman yolculuk. Gümrükteyim. Gümrük açtıracağım yerdeyim daha doğrusu. Arabaları buraya çekeceğiz. Yarın sabah 9 dedi. 9'a kadar yatış mod 10. Şöyle kendimize bir yer ayarlayacağız. İki arabayız zaten.
Burası sanki iyi gibi. Herkese selamun aleyküm. 100 metre önce Fransa'daydım. Şimdi Belçika'dayım. Belçika sınırına girdim. Birazdan evraklarımı kapatacağım. Burada da bir pauza vereceğim. Ondan sonra da devam edeceğim. Takograf falan da değiştireceğim daha. O yüzden hala yağmur yağmadı. Hala temiz. Kaç gün oldu? 4-5 gün falan oldu herhalde yola çıkalı. Hala temiz duruyor. Bence gayet iyi. Şöyle detaylı bakayım. Hala temiz. Dediğim gibi Antwerpen'den yükleme yapacağım. Ondan sonra da karayoluyla Türkiye'ye döneceğim. Adresten depo, bizim depo 850 kilometre. 200 de buradan var 1000. Ötesini ne sen sor ne ben söyleyeyim modu. Hayırlısıyla gideceğiz bakalım. Şimdi çay zamanı. Gidip biraz çay falan içeyim. Ondan sonra yolda görüşürüz. Hadi bakalım.
Sevmişim petekle. Ölüm korkusundan da korkuncu yaşama sevinci. Belki ondan öyle bakar Mona Lisa'dan Leonardo da Vinci.
Herkese selam. Belçika'daydım. Şimdi Almanya'dayım. Yaklaşık bir 150 kilometre falan geldim. Antwerpen'den geliyorum. Şimdi şeye doğru gideceğim. Frankfurt, Stuttgart, Münih tarafına doğru gideceğim. Yanlış söylemedim galiba. Ekmek yoktu. Ekmek aldım. Kahvaltı yapamadım henüz. Kahvaltı yapacağım. Araba burada. Bu arada da bir 45 yapıyoruz. Hızlı bir şekilde yiyip devam edeceğim. Sandık yerimiz güzel. Bir dolap açalım. Bir şeyler yiyelim. Konuşuruz. Passau'dayım. Geldim. Fakat bilgisayarları bakımda olduğu için öğlen 12'de kapanmış gümrük. 1'de kapanıyordu. Normalde ben yetiştim ama bilgisayar bakımda olduğu için gümrüğü yaptıramadık. Bugün günlerden cumartesi, pazartesiye kaldı. Pazartesi günü gümrük yaptıracağım. Ondan sonra da dönüş yoluna geçtim zaten. Şu anda dönüş yolundayım. Bugün, yarın kendime güzel bir istirahat verdim. 10 numara bir yerde ayarladım gibi sanki. Bakacağız bakalım. Akşam olmak üzere. Ekmek bitti. Bisikleti toplayacağız. Ondan sonra da markete gideceğim. Transformers bisikletimi açayım. Oba.
Bisikleti topladık, hazırız. Buradan devam edip gideceğiz. Ben gene de bir reflektörlü yelek giyeyim. Markette bazı yerlerde yollardan geçeceğim. Sabahtan beri bekledim bekledim, yağmur yağmadı, şimdi yağmur yağıyor. Ne yaptınız kankalar? Manyak mısın lan? Bir an önce markete yetişmem lazım, yoksa bu yağmur beni su gibi edecek. Güzel. Güzel manzara. Çok bir şey kalmadı zaten. Yine bir market alışverişi serüveni. Ekmek kola aldık şu ana kadar. Ne yiyebiliriz diye bakıyoruz. Tavuk baharatı arıyorum. O lazım. Bulabilirsem tabii. Başka da hazır yemekleri çok kullanmıyorum. Aslında fiyatı çok iyi. 1.59. Makarna, sebzeli makarna. Ama ben yapıyorum zaten. Bunlara gerek yok. O yüzden tavuk baharatının olduğu yere geldik. Yaklaşık bir yarım gün montajın ardından bugün boştayım. Montajı ben yapacağım. Ondan sonra Allah'ın izniyle paylaşılır gelir. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Allah'a emanet oluyorsunuz. Hadi bakalım.